Ya ne oldu biliyor musunuz? Ayakkabımı bile çıkarmadım, eve girdim. Aşağı capture kartı bırakmam gerekiyordu. Aklıma asansörde şu geldi. Ulan dedim, Beço'nun yani Flower'ın o havuza bombalama atladığı an var ya. Yayın tekrarlarında onları izleyeyim. O ayak kasıntı. Aklıma geldi asansörde. Güleyim istedim. Oturdum işte ona baktım. TeamSpeak'ten Zikre'yle konuştum falan. Aka geldi dedi ki abi yayındasın <laughs> farkında mısın dedi. Sağıma bir döndüm. 5000 kişi amına koyayım. <laughs> 9 dakika yayın yapmışım ya. Anında kapattım yani. İşte yayıncılığın ya düşünsenize şimdi bak insanlık hali. Geçin şimdi hadi boş ver. Şimdi herkes <laughs> kendi arkadaş ortamında bir şeyleri konuşuyor. İşte bir şeyleri trollüyor. Dedikodu yapıyor. Sevmediği bir hakkında iki yorum yapıyor falan. Bunlar hepimizin doğal hayatta yaşanan şeyler. Amına koyayım farkında o Aka gelmesi orada. Düşünsene beni. Ulan şu kız da var ya yemin ediyorum öf amına koyayım bu ne ya. Yaradana kurban. Bir de bak şu amına kodumun çocuğu var ya nefret ediyorum ondan. <laughs> Çok kötü arkadaşlar, adamı strese sokuyor. Bak yüzüm bembeyaz olmuştur o an. Çünkü şeyi sorguluyorsun. Ben 8 dakika içinde ne yaptım? Mememi mi elledim? Kamera açık mı diyeyim onu bile bilmiyorsun. Çıplak mıyım? Üstümü kontrol ettim. Kameraya baktım. Böyle kaldım lan, böyle kaldım. Hani sanki duş bir yerde duş alırsın ve bir anda kapı açılır ya, kilitlememişsindir kapıyı. Öyle hissediyorsun. Kamerayı bantla kapat. <laughs> Kaçını kapatayım lan? Her yer kamera. Şuraya bak, bir tane kamera var mesela, nereye bakıyor kim bilir. Bu çalışmıyor. Boş. O yüzden yani bir saniye içinde her şey bitebilir. Reis yeni geldik, ne anlatıyorsun? Abi RP biraz kısıp yayın kısa yap be. İzleyemiyorum hepsini. Ha 7 saatlik RP yapma diyorsun. Ben yayının nasıl açıldığı konusunda hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Toplantı güzeldi ya. 3'te gittik toplantıya, 7'de çıktık. Nasıl açıldı bilmiyorum ya. Ya arkadaşlar biz de kaç saat RP yaptığımızı bilmiyoruz oğlum zaten. Giriyoruz anasını satayım. Ben bir bakıyorum 5 saat olmuş. 6 saat olmuş. Ya oynarken sarıyor. Ama tek korkum RP'yi böyle tam kavrayamamış insanların sıkılması. Çünkü sürekli RP'de eğlenemezsiniz yani. Mümkün değil. Gerçek hayat gibi akıyor. Bak ben bugün şimdi bir gireceğim gene sabah 5'e kadar yayındayım anasını satayım.
Ha bu eskisi kadar uzun sürer mi? Sürmez. Yani bir noktada sıkılırız, salarız falan filan, o ayrı da. Şimdi arkadaşlar bu ikinci yayını açtığım zaman bildirim geldi mi bana bir onu deyin bakayım. Yayın. Gelmedi evet, kimseye bildirim gitmemiş galiba ya da birkaç kişiye gitmiş. Ağzına sıçtık şeyin. İyi de ben yanlış da yayın açalı 1,5 saat geçti abi. Niye bildirimler bozulur ki? Neyse Instagram'dan duyururuz, insanlar gelir. Twitch TV Elraenn.